Zed'i şimdi karım yapacağım. İzleyin. Onu da sikeyim bu nasıl hasar? Şu kostüme gireyim mi? Dur bir şey deneyeceğim. Bu kostümle giriyorum. Bak bu kostümle Draven alıp fitlemezsem Draven'ı öğrenmişim demektir. Ben eski videolarını izlemeye gidiyorum. Görüşürüz. Adam canlı yayınımı beğenmiyor. Videolarımı izlemeye gidiyor. Videoları çeken de benim. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ha. Aa kafaya bak kafaya bak. Oğlum bu nasıl kostüm? <laughs>
Ye ye amına oğlu.
Adam öldü amına koyayım. Ah be lan bir tane fazladan vursaydım. Ölüyormuş ha. Kanka kendine iyi bak. Hop seksen gold da free'den aldık. Viego'yu da kestik bu arada. Görünmez olmasa sikmiştim onu. Aga minyon almak niye bu kadar zor bu çarla ya? Adamlarla fightlarken C S'ler kaçıyor sürekli. Hallettik hallettik. Babanın Draven'ı paslanmaz. Şimdi çok değişik bir hit yapacağım. Çok çok değişik arkadaşlar. Bir itemi tamamlamadan üç tane alt item alacağım. Bak yenilmezim olsaydı burada şu an çok rahat ederdim. Devam ederdim Jinx'le fightlamaya ama yenilmezim olmadığı için saldım. Çok güzel başladık. Ama Yuumi'si geldi. Şu an riskli. Onu dodge'ladık.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ya nasıl ölmüyorsun amına koyayım böyle işin ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Onu kesebileceğime inanmıştım. Çok zorladım anlı ki. Onu ölme, onu ölme, sakın onu ölme bak.
Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Ölmedi, güzel. Oğlum baltaları tutsam daha iyi olacaktı ama adam öldü yani, gördün mü?
Adam öldü amına koy.
Bu ürünün olayını çok seviyorum işte. Gir çık da mükemmel. Devamlı takasta işe yaramıyor. O yüzden devamlı takasa girmemeye çalışıyoruz. Dürtüp kaçıyoruz böyle. Az önce de zaten öyle yapa yapa kestim. Şimdi iki baltalı çok oynamayacağım minyon keserken. Normalde minyon keserken iki baltalı oynamam lazım ki böyle hayvan gibi stack kasayım. Ama şu an daha o evrede değiliz. Tek baltalı oynayacağım. Adama dalarken iki balta. Oh, lane bir anda çok sıkıcı olmaya başladı chat. Şimdi şu bin üç yüzlük şey var ya, rüzgar niddetinin alt itemi, onu alacağız. Ondan sonra tahsillerin altını alacağız. Dişli kama mı ne alacağız? Çok değişik bir build verdi bana Hüseyin kardeşim. Bakayım ne olacak. Bu arada şu an bir kill alsam var ya direkt oyun bitiyor. Aga benim şu an bir yerden kill bulmam lazım. Çok acil. Nice try baby.
Ah siktir be. Abi üç yüz gold adamdan aldım. iki yüz altmış dokuz gold pasiften aldım. Dur şu an çok değişik bir şey deniyorum. Çok çok değişik bir şey deniyorum. Şuradan bir tane asist alır mıyım be? Salla kazan. Hadi. Dur dur dur. Kesme kesme kesme. Ananı sikeyim ya. Olmadı. Ultim otuz saniye. Bak şu an düz vuruşlarım neredeyse beş yüz vuruyor la. Tamam, götümüz kalkmasın. Aslında bir tane çizme alsak daha iyiydi. Çok agresif seçim yaptım şu an. Agroyu alabilecek birisi var mı? Oğlum alsanıza şu agroyu. Neyse asist aldım oradan. Siktir olup gidiyorum. Sal sal, bölme X P. X P bölme kardeşim. X P bölme. Tamam şimdi bunu aldık. Ne yapıyoruz? Şimdi rüzgar niddetine gidecekmişiz. A D'miz fazla olduğu için Calçam Ürün'de çok fazla can çekiyoruz. Baksanıza canı fullledik. Bu build kesinlikle çok işe yarıyor. Çok çok işe yarıyor. Yat lan aşağı kölemsin. Ya çay koyacaksın tamam mı? Oturup çay koyacaksın, ayağıma getireceksin. Onu da sikeyim, bu nasıl hasar? Ne demişti birisi? Draven senin neyine demişti ha? Draven senin neyine ha? Kızım ben olabilir. Hiç fark etmez. Burada cinsiyete göre ayrımcılık yapmıyoruz. Kız izleyicim de olabilir, erkek de olabilir. Umarım eğlenirsiniz izlerken. Şimdi ne, ne yapacağız? Tahsillere gideceğiz şimdi ama bir çizmeyi tamamlayalım. Ninja tabisi çektim. Full A D karşısı. Ünlem D C yazıp Discord gelebilirsiniz. Ünlem Insta yazarsanız da Ünlem Insta yazarak da ama güzel kızlar eklerse çok sevinirim. Güzel kızlar eklesin. Zed'i tek atarım bu arada. Zed'i şimdi karım yapacağım. İzleyin. Çok güçlüyüm oğlum ben şu an. Kritik attım mı yedi yüz vuruyorum amına koyayım. Daha dakika on beş. Zed'i Zed'i karım yapacağım demedim mi size? Sen ne yapıyorsun? Hayır olsun. Felaket dedim. Neyse. bin gold Yuumi'ye gitti arkadaşlar. Ona nasıl ultim var mı? Şuraya bir... Lan bir ultiyle var ya üç kill alsaydım tarihe giriyordum. Çok yakındı. Bak tek atayım mı?
Enti. Öldüm bu sefer. Yok bu sefer öldüm. Bir komboya bakıyor. Bak bir combo atsa bayılırım ama yapmıyor. Ya oğlum Draven'ın kafasından baltaları göremiyorum ki. <laughs> Oyunun en zor kostümüyle oynuyorum. Şimdi tahsildarı almışız. Oyun bitti. Gerçekten bitti. Dakika on dokuzda dört itemim. Oğlum oyun bitmiş daha. bir K vuruyorum şu an. Bir tane crit çaksam şu an direkt yanı, yarıcan garantili. Tek. Ona tıklayamadım. Ona tıklasam o da tek yiyecekti. Viego A F K galiba, bitti oyun. Tek. Bak son vuruş Yasuo'da kalıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Hasarı ben çıkardım ona. Çok vuruyor çar. Yanlışlıkla sorun vereyim. Yok hiç gerek yok öyle şeylere. Ananı sikeyim, hasara bak. <laughs> Adamları minyon keser gibi kesiyorum lan. Ah bir kritik hadi. Ah. Oh terledim be. İlk defa ghost deyip çıldırmadım. Ve ilk defa ghost deyip kaybetmedim ama win aldım lan. Çok şaşırdım şu an. Alışık değilim ya böyle şeylere. Normalde ne zaman ghost yesem ben, ghost yiyen kişi sikiyor beni. Ya rage atıyorum, bağırıyorum, ya böyle lose alıyorum, ya pitliyorum falan. Kazandım bu sefer. Rank niye girmiyorum? Çok ghostluyorlar beni ya. O yüzden normal oyun atayım dedim. Bak mesela normal oyunda bile ghost yedim. Hasara bakalım. Güzel.